Kahramanmaraş'ta Doğan ve Kahramanmaraş'ın en büyük markalarından biri olan Akmansoy Market, Yeni Gross Şubesinin açılışını birbirinden özel indirimlerle coşkulu bir şekilde gerçekleştirdi.
Hayırlı uğurlu olsun.
Haller Bölgesi Meyve Sebze Hali yan tarafında vatandaşların hizmetine sunulan Akmansoy Gross açılışına özel 5. Geleneksel İrişgit Festivali düzenledi. Akmansoy Gross, 5. Geleneksel İrişgit Festivali'ne ev sahipliği yaparken burada birinciye 15 bin, ikinciye 10 bin, üçüncüye ise 5 bin lira ödül verdi.
3, 2, 1, evet başlayalım.
Hadi ya, gel kalbime yatı ya. Hadi ya, gel kalbime yatı ya.
Açılışta bir konuşma yapan 12 Şubat Belediye Başkanı Hanefi Mahçiçek, hayırlı kazançlar diledi.
Kahramanmaraş deprem yaralarını sarmaya başlıyor ve bir kısım alanlarda da büyümeye başladı Allah'a şükür. Artık bu kabil müesseseler rekabet ortamı içerisinde çok daha ucuz imkanlar sağlamak için Kahramanmaraşlı kardeşlerimize daha geniş alışveriş imkanları temin edecek, sunacak. İşin doğrusu hep söylerim ben, büyümezseniz tasfiye olursunuz. Hangi alandaysanız o alanda büyümeniz lazım. Şimdi marketler diyelim, marketlerden sonra gross marketlere geçtik. İnanıyorum ki bunlar inşallah gelecekte Kahramanmaraşlı kardeşlerimize gross marketler zinciri olarak diğer firmalarımızla beraber böyle güzellikler içerisinde, güzel rekabetler içerisinde Kahramanmaraşlı kardeşlerimize ucuz alışveriş imkanı sağlayacaklar.
Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Buluntu ise Gross Şubesi'nin hayırlı olmasını diledi.
Bu şehir hızlıca ayağa kalkacaksa önce esnafımızın, ticaret erbaplarımızın, sanayicimizin üretimlerine devam etmesi lazım. Bunlar bizler için ümit verici. Ben Akmansoy ailesine, Mustafa Akmansoy'a böyle bir iş yerini açtıkları için de ayrıca teşekkür ediyorum. Halkımıza da hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyor, saygılar sunuyorum.
İstiklal Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor İsmail Bakan da vatandaşların uygun alışveriş yapmaları için Gross marketlerin önemli olduğunu söyledi.
Özellikle perakendecilik sektöründe bu tür işletmelerin ilimizde açılıyor olması bizleri daha rahatlatıyor.
Umutlarımızı artırıyor. Akmansoy ailesini tebrik ediyorum. Ekibini tebrik ediyorum. İnşallah helalinden bol kazançlar Cenab-ı Hak nasip etsin diye temenni ediyorum, dua ediyorum.
Akmansoy Anonim Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı Gökhan Akmansoy, Kahramanmaraş için çalışmaya devam edeceklerini söyleyerek şehrimize hayırlı olsun dedi.
Tüm memleketimize hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. İnşallah bereketli olsun. Çok teşekkür ederiz. Festival yaptık. İşte güzel bir halkımızın ilgisi, yoğunluğu var. Teveccüh gösterdiler. Teşekkür ediyoruz tüm halkımıza.
Akmansoy Anonim Şirketi Yönetim Kurulu üyesi Mustafa Akmansoy, tüm Kahramanmaraş halkına katılımlarından dolayı teşekkürlerini ileterek Yeni Gross Şubesi'ne davet etti.
İrişkit Festivali ile açılışı birleştirdik. Beşincisini düzenledik. Maraş'ın geleneksel vazgeçilmez lezzeti, sucuğu tanıtmaya çalışıyoruz. İnşallah bir sonraki sene daha farklı aktivitelerle tüm halkımızı bekliyoruz. Sağ olsun katılan, katılamayıp mazeretini bilen herkese çok çok teşekkür ediyoruz.